Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bilgilendirici bir video için sizlerin karşısındayım. Kısa ve bilgilendirici olması için hemen çekeceğim. İlk önce şurayı kapatalım. Videomuzun başlığını gördüğünüz Redmi Earbuds Active 4 Active işte. Onun sesi az geliyordu. Bende de az geliyordu. Şöyle başka cihazlardan falan denediğimde yüksek geliyordu. Hemen çözümünü gösteriyorum. Buraya bölge yazıyorsunuz. Ve bölgeyi San Marino yapıyorsunuz arkadaşlar. %100 çözüm, bak yalan söylemiyorum. Tabii ki de telefonunuz benim gibi ise ve Dolby Atmos diye bir şey var. Doğru okuduysam. Ses efektleri. Dolby Atmos'ta açarsanız daha yüksek olur. Ve Bluetooth'a girdiğimiz zaman burada, pardon, nerede? Çık şuradan. Cihaza bastığımız zaman ses seviyesini tutarlı tutun da kapatın. Sesiniz full olacaktır. Herkese iyi inşallah düzelir yani.